Bu benim dünyaya ilk gelişim. Yıkarak saltanatını koca Fatih'in, kundakla kefen arasında bir gün İstanbul, İstanbul deyişim. Merhaba Kız Kulesi, merhaba Eyüp Sultan, Kanlıca, Şehremini merhaba. Bir İstanbul esiyor eski çocukluğumdan, ekşi bozalı Arnavut kaldırımları lapa lapa. Yuşa'dan mı okunurdu ezanlar, Hırka-i Şerif'ten mi? Komşularımız kaptanlar, malta taşlı ikindilerden kalan, hala o beyaz gergeflerde mi? Bir tarihi gömmüşler Karacaahmet'inde Üsküdar'ın ve mercan terliklerinde unutulan çarşaflı kadınlar, sanki düğün umumi emeklisi faytonlar. Bak hala bir sonbahar Acıbadem'de cuma selamlıklarından beri saraylılar. Merhaba Beylerbeyi. Merhaba Sultan Selim, merhaba iki gözüm İstanbul'um, merhaba. Aşı boyası sokaklarında ne mevsimler eskimiş. Sakalsız saçlar kestirdiğim inci boncuklu berber dükkanları, Kapalıçarşı, Bakırcılar, lacivert mayıslarda köprü altları ve Boğaziçi'nde Şirket-i Hayriye duman duman. Neredesin o İstanbul, neredesin? Hani çıkrık seslerinde mehtapları dinlediğim Mediha teyzelerin leylak bahçeleri, büyük babamın bitmeyen Kuvayi Milliye hikayeleri, hani tahta tekerlekli süslü arabalarım, hani bayram yerlerinde unutulan asude çocukluğum. Gene bir başka İstanbul'du, ıtırlarıyla bütün beyaz başörtülerin lavanta çiçekli öğleden sonralarında ıslanan. Açılır kapanır iskemlelerinde uzun çarşının İstanbul'u çekerlerdi sinler. Sultan-ı Yegah'tan bir Hıdrellez mesiresi sessiz sadakat şarkıları söylerdi. Haliç vapurlarında söz kesilmiş tazeler. Hey yavrum hey, Burunbahçe dalyanında İstanbul'u çekerlerdi denizden, hiç ıslatmadan. Kaç bayram mendili geçmişti elimden. Bütün uykularımı koynuma alıp uyurdum İstanbul'u. Rüyalarımda hala o günahlar uyanır. Hiç geçemediğim sokaklarında ıslanan. Merhaba Sultanahmet, Yerebatan merhaba. Merhaba iki gözüm İstanbul'um merhaba. Merhaba efendim, merhaba.